Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman resmi bin seslerden varsa taşsın. Her handan ilahi boşanıp kanlıyasın. Fışkırır ruhi müzerret gibi yerden narsın. O zaman yükselerek arsa değer belki basın. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok hiçbir hilal. Hakkıdır hür yaşamız, bayrağın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Seminer için hocamıza çok teşekkür ediyoruz. İstiklal Marşı okuma yarışmasında birinci olan Efe Burkay Kadayıfçı öğrencimize madalyasını Orhan hocamın takmasını rica ediyorum.
Tebrik ederim. Çok güzel okudun.
Bu güzel günün anısına Orhan hocamıza da plaketimizi okul adına takdim ediyorum.